Şimdi biraz Amerika'ya da bakalım. Tabii yarın tutanaklar Fed cephesinde yakından takip edecek. Geçtiğimiz hafta enflasyon çekirdek tarafta 6 ay sonra ilk kez yavaşlamayı gösterdi. %2'lik hedeften hala uzak olan bir Amerikan Merkez Bankası Fed yetkilileri temkinli olmaları gerektiği konusundaki mesajlarını her defasında yineliyorlar. Ne bekliyorsunuz Amerikan Merkez Bankası'ndan?
Mart ayındaki projeksiyonlarda Fed 3 faiz indirimini konuşmuştu. Bizim Ramazan Bayramı tatilindeki Mart enflasyonu, yani Nisan ayındaki veri çok piyasaları korkutmuştu. Hatta piyasalar bir ara yani bir adet bile faiz indirimi yapamaz düşüncesine girişmişti. Ve Fed yetkilileri de enflasyondaki bu hareketten çok rahatsız olmuştu. Ve bu yüzden de Nisan enflasyonuna odaklanmıştık. Nitekim Mayıs ayının başında tarım dışı istihdam ve ortalama saatlik gelirlerdeki beklenti altında kalması piyasaları bir miktar rahatlattı. Ve bu son gelen enflasyon verisiyle birlikte de orada biraz daha normalleşme eğilimine girildi. Her ne kadar burada yıllık bazda manşet ve çekirdek enflasyon rakamları beklentiye paralel sonuçlandı. Yani öncekinin altında bir görüntü izlense de beklentiye paralel olarak hala katı görüntüsünü sürdürüyor. Nitekim burada Fed yetkililerinden gelen mesajlar da bu. Yani enflasyondaki şu anki rakamlar faiz indirimi cephesinde çok istekli olunmayacağını, soğumaya karşı dikkatli olunması gerektiğini, faiz artışı, bu hani katılığın ek bir faiz artışını yapmaya gerekli kanadın olmadığını ama faiz indirimi tarafına da çok ciddi aksiyonlar içerisine girilemeyeceği düşüncesi hakim. Nitekim şu anda swap piyasasında Fed'in faiz indirimi yıl sonuna kadarki beklentilerinde 2 adet Eylül ve Aralık'ta olması beklenti olsa da Haziran'daki projeksiyonlar Fed dinamiklerinde ne kadar revizyon görülecek sorusunun cevabı için önemli. Evet, bu son enflasyon verisi Nisan dönemi öncekinin altında bir performans izlese de hala katı. Bunu şu şekilde izah etmek lazım. 2023 Temmuz'da manşet enflasyon %3 iken şu anda %3.4. Aynı şeyi ECB için konuşacak olursak Kasım 2023'te enflasyon %2.4 iken şu anda yine 2.4. Bu yüzden de hala bu katılığın devam ettiğini görüyoruz. Fed yetkilileri de bu yüzden temkinli açıklamalar yapıyor. Bu hafta, dün de yaptı. Bu haftanın genelinde de bu zaten devam edecek. İlaveten hafta ortasındaki tutanaklar da 1 Mayıs'taki toplantının detayları. Bu yüzden de bu detaylar içerisinde ek bir görünüm nasıldır? Faiz indirimi cephesindeki süreci onların kendi ağızlarından da duyuyor olacağız. Ama bizim için ana önemli toplantı Haziran'daki projeksiyonların yer aldığı toplantıdır. Onun öncesinde de Mayıs ayının son işlem gününde Fed'in de enflasyon göstergesi olan PCE verisine odaklanacağımızı söyleyebiliriz.